Denememizin beşinci sorusu yine bir geometri sorusu. Bir dik üçgenden bahsediliyor. A B A C'ye dik olacak şekilde, yani A diklik merkezi dik köşe. Dolayısıyla hemen şöyle bir şeklimizi oluşturmaya çalışalım. Biraz çizimim kötüdür ama şöyle bir şey oluşturalım. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya C diyelim. Sonra burası da dik olsun. D A B'nin orta noktası, yani burası bu ikisi birbirine eşit olacak anlamına geliyor bu. D noktası burada. D'den B C'ye indirilen dikmenin ayağı, yani şu şekilde bir dikme indirelim. Ve bu dikmenin ayağı da E olsun diyor. Alan B D E, alan A B C'nin, ya alan A B C, alan B D E'nin altı katı. Yani buraya S derseniz tamamı altı S olacak. Hemen o zaman ilk akla gelebilecek şey şurayı çizelim. Şuradan bir dikme indirdiğim takdirde. E, burası yani şu uzunlukla şu uzunluk da birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla e, buradan hareketle bir bölü iki benzerlik oranı olacak. Burası S ise tamamının e, benzerlik oranının karesi kadar dört S olacağını, yani buraya üç S kalacağını söylemek mümkün. O zaman buranın tamamı dört S olduğuna göre ve toplam alan B D E'nin altı katı sekiz, altı S olacağına göre şuraya iki S kaldı diye ifade edebilirim. Daha sonrasında ise artık bu şeyi nasıl ifade edelim? Şöyle diyelim. Ee, mesela buraya A diyecek olursam buraya A dedim. Toplam buraya dört S, buraya iki S düştüğü için burası da A olacaktır. Dolayısıyla eğer ki bu ifadenin şu kısmına x, x diyecek olursam Öklit gereği iki x'in parantez karesi eşittir iki a çarpı üç a olacaktır. Yine buraya y diyecek olursam y'nin karesi ise bu sefer a çarpı üç a olacaktır. Bunları birbirine şu şekilde açtıktan sonra tabii dört x kare eşittir altı a kare, y kare eşittir üç a kare deyip oranladığım zamansa şöyle bir sonuca ulaşıyorum. dört x kare bölü y kare eşittir iki. İkileri de sadeleştirdiğim zaman yani en sonunda iki x kare eşittir y kare, yani y eşittir x kök iki oluyor. Dolayısıyla bu uzunluğun x kök iki olduğunu söyleyebilirim. Şimdi D C denilen sorunun esasında başlangıçta tarif edilmeyen bir çizgiden bahsediyor. O doğru parçasını oluşturalım. Yani şöyle bir birleştirelim. Şekil karmaşıklaşmış gibi gözükse de şurada bir dik üçgenin olduğu kolaylıkla görülebilir. X, x kök iki, x kare artı iki x kare, üç x kare, yani burasının x kök üç olduğu söylenir. O zaman D C A D'nin kaç katıdır demektir bu. A D x, burası x kök üç ise o zaman kök üç katı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.